Liderlik mücadelesi yaparken orta kulvardan bir numaralı Arsenik atak yapıyor. Son dört yüz metreden sonra Arsenik koşuya ağırlığını koydu. bir buçuk iki boy kadar fark yaptı. dokuz numaralı Umut Yolu bu metrelerde ikincilikte. Geri plandaki taylardan altı numaralı Osman Bey, on beş numaralı Wild Queen'de üçüncü ve dördüncülüğe geliyorlar. Son iki yüz metre geçildiğinde uzak farkla bir numaralı Arsenik önde. altı numaralı Osman Bey de ikinciliğe giriyor. bir numaralı Arsenik Halis Karataş'ta kazanıp meydandan çıkarken altı numaralı Osman Bey ikinci, sonlardaki ataklarıyla on dört numaralı Royal Chance koşunun üçüncüsü oldu. dokuz numaralı Umut Yolu da dördüncü oluyor. bir numaralı Arsenik Halis Karataş'ta kazandı.